Arkadaşlar şimdi de kendi falıma bakıyorum. Bakayım bari. Çok da güzel çıkmış. Oo. Yolculuk var. Gidiyorum. Memleketime gidiyorum. Oo, yunuslar var, balıklar var. Yunus balığı var bir tane kocaman. Oo. Ben gitmeden evvel misafirlerim geliyor arkadaşlar. Siz mi geliyorsunuz? Buyurun, buyurun gelin. Gidiyorum arkadaşlarım. Bir müddet memleketime. Yolculuğum var. Gideyim ya. Biraz da benim için iyi olur. Sevineceğim oralarda. Gidiyorum. Ferahlıyorum. Herkesi görüyorum. Güzel şeyler yaşanacak. Sevinçler, yaşanmalar. Önce gitmeden önce bana gelecek misafirlerimiz var. Seviniyorum. İçim tertemiz oluyor. Bir Uludağ gezisi de var arkadaşlar. Uludağ. Üşürüm oralarda ama gerekiyorsa da giderim. Gidilecekse de giderim. Uludağ olmaya da bilir. Erciyes de olabilir. Palandöken de olur. Olur da olur. Kar, illa bir kar var. İlla bir dağlara tırmanmak var. Güzellik olsun, neresi olursa olsun arkadaşlar. Hadi bir de tabağımıza bakalım bakalım. Tabağımıza bakalım. Tabakta neler göreceğiz. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Kendi memleketime gidiyorum arkadaşlarım. %99. 15 güne varmaz. 15 güne varmadan gidiyorum. Hısımımı, akrabamı görürüm. Sevdiklerimi görürüm. Yeter ki gideyim memleketime. Her şey güzel olacak.
Oo, oh, oh, oh. Ne güzel. Ne güzel olacak. Zirvedeyim arkadaşlar. Gidiyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Herkes sevdiklerine kavuşsun arkadaşlarım. Bay bay.